Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi bir durum attım cumartesi günü. O durumu buraya gelirken çektim. Muhtemelen de bu videoyu cumartesi ya da pazar yayınlarım, belli olmaz. Yasakta kaça kaça korka korka ceza yeme uğruna geldik. Çünkü video yapamadım hafta içi. Bir tane yaptım, içime sinmedi. Onu da yayınlayıp yayınlamamak arasında kararsızım. Sembol almıştım kendime. Belki yayınlarım, görürsünüz. Belki de yayınlamam çünkü çok yalap şalap ve aceleye geldi. Araba da zaten bildiğimiz bir arabaydı. O yüzden onu kararsızım hala. Evet, bugünkü arabamız. Şöyle çevireyim. Clio Sportster ve en güzel rengi kırmızı. Kırmızıyı çok severim. Hele bu kırmızı sevdiğim kırmızılardan. Bir de bu Ford'un Fiesta'larında, Courier'larında gördüğüm bir kırmızı var. Bayrak kırmızı. Kırmızıyı severim abi. Bu araba bildiğimiz Clio işte abi. Bunun station'ı. Çok da hızlı satılmayan bir araba ama kullanışlı, aile için gayet ideal abi. Bagajı, böyle bir bagajı var abi. Bagajdan başlayalım. Bagajı geniş. Sportster yani station'a göre olması gerektiği gibi ama normal station'lara göre bir tık daha sanki ufak gibi. Hani neyin station'a göre? Focus'un station'dan örnek vereyim, ona göre bir tık küçük. Veya Egea Station'dan bir tık küçük. Abi şimdi ama baktığında olan Egea Station piyasada kaç tane var? Bu arabadan kaç tane var? Bu araba yine iş yapıyor. Yine iyi kötü satıyor. Hatchback'ine göre bir tık daha zayıf satıyor ama aile için abi gayet güzel kullanışlı. Bu arada bu araba bilgilerine geçeyim birazdan. Ya da şimdi geçek gitsin ya. Biraz baştan sondan, sondan baştan oldu ama abi bu araba 2020 model. Biz bu arabayı sattık gibi bir şey işte. Kaporası alındı. Yeni sahibine hayırlı olsun. Biz bu arabayı 129'a mı ne, 130'a mı öyle bir parayı ilana koymuştuk. 129.950 idi galiba. İşte bir ufak pazarlık ettik, verdik. 4000 kilometrede araba, 4600 kilometrede sıfır, hata yok, kusur yok, çizik yok, boya yok. 2020 model zaten 6-7 aylık bir arabada. Hani çok bir geçmişi de yok yani. Öyle 6 ayda ne yapacak? Alan abi arkadaşımız da kullanmamış. Bir tanıdığımızdan aldık. Ufak bir karıyla sattık arabayı. Yani alana da hayırlı olsun. Bu paraya sıfır araba var mı? İşte bu araba alınır mı? Bu paraya o tartışmaları abi girmeyelim lütfen. Bence mantıklı bir araba. Binmesi de. Bu arada bu araba 0.9 motor arkadaşlar. Hemen o kısmına gelelim. Her gün başka başka araba açıyoruz. Bu arada amortisörlü kaputumuz var. Arka camlar ama yine elle. Yapacak bir şey yok.
Abi Clio'dur ya, 50 olsun, farklı bir şekilde olsun. Gönül ister ki 4 cam otomatik olsun ama yani bu arabalarda opsiyon. Bu arabalar 09'larda hepsi Joy yani bunun dolusu da yok. 09 alacaksan illa ki Joy alacaksın. Bu araba 3 silindir abi, benzinli, turbo benzinli. Şu gördüğümüz turbo hortum abi. Bunların bir ikilerinden bu araba güçlü. Bu araba 90 beygir çünkü. Yani tam beygir bilgilerini bilmiyorum da. Şimdi ben yok kahve hesabı, yok çarpı şu kilometre çarpı mil, zart zurt onu bölü falan yapamayacağım. Abi 90 beygir bildiğimiz kadarıyla. Biz de nasıl biliyoruz? Diğer ilanlardan bakarak bu arabanın bilgilerini yazıyoruz. Çünkü 09 daha önce almadık. Farklı bir 09 Clio ilanından bilgilerini alıyoruz. Bu arabaya ekliyoruz. Sorana da diyoruz ki biz bunların yalancısıyız, bayi yalancısıyız, bayi ilanı yalancısıyız. Abi 09 kullanımı çok güzel arabanın, ben kullandım. Hani dizelinden farksız, sesi yok abi. Yani şey olarak, serilik olarak dizeliyle aynı sayılmaz da yaklaşık bir performansı var. Yakıtı güzel abi. Dizelle aşağı yukarı aynı yakıyor. Rakam olarak aldığında uygun alıyorsun arabayı. Satarken zorlanır mısın? Bizim insanımıza laf anlatmak zor. Ama 09 kullanan, yani ve en azından bir test sürüşüne gitmiş bir kişi 09'dan korkmaz abi, alır. Yani arızası, bakımı falanı filanı bilemem ama şimdi hani taksiciler falan da tercih etmiyor. Böyle bir kararsızlar bu konularda. Abi ben alır binerim ya. Benzinli arabanın kilometresinden de bakımından da arızasından da korkulmaz. Çünkü dizele göre bir tık daha. Hani 150 binde bu arabanın aynı dizelini aşağı yukarı işte 2018-2019 dizelini bu parayı alacağınız abi. 09 böyle sıfır ayarında bir araba alabilirsiniz. Mantıklı mı? Mantıklı bana göre. Şimdi başkalarının mantığına sığmaz, bir şey diyemem. Bana göre güzel kullanışlı bir araba abi. Abi marş sesini duyamadık. Neden? Bir elimizde işte debriyaja basacağız, frene basacağız, kartı takacağız, starta basacağız. Kartlı bu arada bu araç. Abi çalışma şekli böyle yok. Şu sesten bu sesten falan. Araba soğuk abi. Kaç gündür çalıştırmıyoruz. Yok şu sesten şudur budur abi. 4000 kilometrede arabanın arızası olamaz. Abi şöyle bir gündüz ledlerimiz var. Güzel, hoş duruyor. Kırmızı zaten her şey yakışıyor. Motorumuz sessiz çalışıyor abi. Yani burası şu an kapalı bir otopark. Yani normalde bunun şu yukarı gürültüsünde, trafikte, kullanırken içeride hiçbir şekilde sesini duymuyorsun. Bir şeyi yok. Yani salınım yok. Bu yüzden Avrupa hani şey yapıyor, böyle benzinli motorlara, turbo benzinlere ağırlık vermeye başlıyor. Abi 1.2'sini de kullandım ben bu arabanın. Eski 1.2'sini de kullandım. Eski 1.4'ünü de kullandım. Yeni 1.2'sini de kullandım. 1.2 abi 68 beygir falan diyorlar galiba onlar. İşte kahve mava hesabına girmeyelim hiç. Bir 70 beygir diyen var, 75 beygir diyen var. Abi sonuç itibariyle gitmiyor araba. Hakikaten 1.2'yi sevemedim abi. Çok zorlanıyor, çok sıkıştırıyorsun arabayı. Ama bu araba hiç 0.9 motor abi de yani kullanımına baksana abi ya, arabanın kullanımında dizelden farkı yok. Çekişin yani birebir değil. Birebir değil ama kullanımı güzel abi arabanın.
Yani muhtemelen de en uygun alınacak motorlardan birisi de 0.9'dur. 1.2'den uygun mudur, pahalı mıdır sıfır olarak bilmiyorum ama kullanımı güzel abi. 1.2'den güzel eminim. Beyler şimdi arabanın içine geçtik. Arabada klasik normal bir teybimiz var. Muhtemelen bu Joy'larda olan teyp, yeni Joy'larda olan teyp. İşte şuradan şu Bluetooth işareti var, düğme tarzı bir şey var. Şunu bir söksek. Neyse zorlamayayım şimdi. Onu söksek altında USB girişi var işte. Şurada bir AUX girişimiz var. Start stop kartlı. Şurada bir çakmak girişimiz var. Karanlıktan belli olmuyor. Yeni tip bir vites topuzumuz var. Hız sabitlememiz var. Bütün Renault'un hepsinde olan bir şey hız sabitleme. Çok da kullanılan bir şey değil şehir içi. Şehirler arası yolda işe yarıyor da. Teybimiz Bluetooth'lu bu arada. İşte arabamız bak soğuk demiştim ya ben size abi. Bak soğuk işareti var şurada. Onun dışında bir arızalanmamız yok. Mazotumuz -1'de değil. İşte sıfıra yakın bir şey bir yerlerde. Lambamız yanıyor. Arabamız 4797 kilometredeymiş bu arada. Yanlış konuşmuş olmayalım. Sıfır değil yani araba. 0 kilometre yazıyoruz ama sıfır değil. Sıfır olan da zaten muhtemelen 200 kilometrede falan teslim ediyorlar diye biliyorum. Arabamız da abi sıfır ayarında. Beyler şimdi bu böyle bir arabaydı yani Clio. Çok bir anlatacak bir şeyim yok. Tek başıma çekiyorum şimdi. Hani fikir sahibi olamıyorum. Bir kameraman falan olduğunda yanımda beni düzeltiyordu. Abi şurayı yanlış söyledim mesela şunlardan bahsedebilirsin gibi gibi. Hani Özgür abi falan çok çekerken sağ olsun yardımcı oluyor videolarda. Onunla da bir video çekemedik fırsat bulup. O yoğun ben yoğun. Yani hani çok yoğunluk değil de benim işimin olmadığı sıra onun işi oluyor. Onun işinin olmadığı sıra benim işim oluyor. Denk gelemiyoruz. Şimdi böyle bir video oldu. Bir önceki videoda Paleo'yu sattığımdan bahsettim ama bir önceki videoyu yayınlar mıyım bilmiyorum tam. Bir yalap şalap böyle bir sembol videosu çektim. Çok içime sinmedi ama belki hafta içinde falan atarız, öyle boşa gitmesin. Şimdi sembol de dediğim gibi çok yabancı bir araba değil. Bir tane şimdi Honda City'yi satamadım. Bu iki arabayı sembolle City'yi satarsam güzel bir böyle ismi olan bir araba alacağım inşallah. Hani Passat'lardan, BMW'lerden falan bahsediyorduk inşallah. İşte evlilik falan hazırlığındayız bir yandan. Bu sene evleneceğim. Böyle bir söz nişan hazırlığındayız bu aralar. Ne zaman tarihi bilmiyorum. Bir ekmeğimizdeyiz beyler. Halimiz keyfimiz yerinde. Koşturuyoruz, işimizdeyiz. Araba piyasası durmuş diyorlar, ölmüş diyorlar. Biz çok şükür götürüyoruz. Neden abi? Kalbimiz temiz. Hani biz fesatlık yapmıyoruz bu işlerde. Galericilerin ismi çıkmış ama herkes için değil abi. Biz ekmeğimizdeyiz. Kalbimizi temiz tutuyoruz, kalbimizin ekmeğini yiyoruz diyelim. Şimdi inşallah beğenirsiniz bu videomu. Araba farklı bir araba. Hani bildiğimiz bir araba ama farklı bir versiyonu gibi 09 olarak düşününce. Yorum atmadan geçmeyin. Tüm yorumları okuyorum. Satılık arabalarınız için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz veya herhangi bir muayene, arıza, tamir, alınacak, satılacak araba için tavsiye de isterseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Herkese mutlaka cevap veriyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.